Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, benim de arkadaşım dedi mesela bu motorlarla video çek. Hoppala. Yani bu bunu dedi, bunu dedi, bunu dedi, bunu dedi. Ondan sonra diyor bunu dedi. Ben hepsini yazdım adını. E, ilk de bakayım. Ne demiş? Ne demiş ya? Ha, K, K, F, R, R, H iki. Bana demiş. Tora, Dona demiş. Bunları demiş. Hemen git testimize başlıyoruz. Hoppa. Artık valla videolarımı şehirde çekmeyi düşünüyorum. Çünkü şehir daha iyi. Bakın her tarafta ev. Bu video öbür kanalıma da atacağım. Çünkü bayağı eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Pardon arkadaşlar, mesaj geldi de. Ben bir mesajları kapatayım hemen. Kapattım arkadaşlar. Şimdi mesaj gelmez. İnşallah. Hemen giyip hızlanalım. Şöyle bir şeyimizi dolmasını bekleyelim. O ön kaldırmayı. Arkadaşlar ben oyunu ilk oynadığımda ne yapıyordum biliyor musun? Böyle gitmesini bekliyordum. <laughs> Ama şimdi araba vere vere gidiyorum. İlk oynadığımda videosunu da çekmedim. Aç. Ben buna bir herhalde yirmi bin kasarım. E, rekorumu da geçelim inşallah. V I P'm olduğu için şanslıyım. Tabi parayla almadım. Parayla nasıl alınıyor onu bile bilmiyorum. Tüm arabaları açınca V I P verdi. İlk V I P verdiği zaman ne mutlu olmuşumdur. Allah bilir diyecektim. Öldüm. Ama Jeep arkadaşımı diğer dediğim e, arabaya geçtik.
Bu motor da bayağı iyiymiş ya. Yağmurlu geldi ya şansıma. beş kilometre sürü görevini tamamladım. Yuhu. O kadar şey. Abi ya niye yağmur yağıyor? Ay. Of. Arkadaşlar biliyorsunuz ben oyunu ilk oynadığım zaman bu motoru aldım diyorum. Yine de yavaş. Hop böylece hızlı gibi gelirim çünkü daha da hızlı gidiyor. Efendim hadi. Oyunun suçu. Karşımın yine dediğim motora bakayım. F P R. Yo dur ondan önce. Bu. Ya on, onda böyle şeyler bir arkadaşım da öyle şeyler almadığı için bana gerektiriyor. Kesin ilk görüntülü, kesin ilk görüntülü, ay görüntülemeyi o alır. Arkadaşlar oyun videolarımı da izleyin yahu. Çarpmamı da izleyin. Bakın ne güzel çarpıyoruz siz. Şaka yaptım lan, bilerek çarpmıyoruz. Şöyle. Uf. İşte motor kullanmanın tehlikesi. Diğer motor. Abi yaz, yazılışını anlamıyor ki. Allah'tan resmini çizmiş. Dur. Resmi arkadaşlar. Arkadaşlar resmi arkadaşımın çok iyi. Arkadaşlar arkadaşımın resmi. Uf, bu bayağı hızlı gidiyor. Yeni seçeceğim motor var ya. Bilerek yap. Bir siz gidin ben ön kaldırmamı boş bir arazide yapmak istiyorum. Arkadaşlar gerçek motorla böyle yapsak ne olur? Neyse gittiler. Ben geliyorum. Ne haber? Of. Arkadaşlar daha iyi bir oyun videosu çekme programı bulursam şu anda kendi programıyla çekiyorum. Bakın işte bu. Ekran kaydı. Mavili olan.
Bir şey yankılanıyor. Ay ay ay. Ya elimin ayarı yok ya. Arkadaşlar, sizin anneniz akşam dışarı çıkmaya izin veriyor mu? Belki daha dün izin vermeye başladı artık şükür. Artık sabah çıkmayı düşünmüyorum. Sabah çıkarsam yanmayı düşünüyorum herhalde. Oo, videomuzun sonuna geldik yok. Onun dışında başka arabalar da var. Son motorla sırrı. Ha. Son motorla hemen kaza yapacağım. Bunu çok iyi biliyordur inşallah. Neden böyle yaptığımı soracaksanız. Ee, çünkü, aa, niye buradan geçemiyorum? Ön kaldırmam doldu. Haydi geldim, gel gel gel. Bu ne? Yarım dakikada önümü kapattılar hile. Ana şurası boşmuş. Neyse ben bunları hemen geçerim. Arkadaşlar şu kay karşıdaki kamyon geçeceğim. Birazcık ilerleteyim. Bakın daha gözükmüyor ama herhalde bir saniye, beş saniyede geçerim. bir, iki, üç, dört, beş geçtim. Tam beş saniyede geçtim ha. Ha. Öyle hokkabazlık yapmadım. Abi şuradan geçemiyoruz ya. Ön kaldırmam geldi. O kadar hızlı ki ya. Çok hızlı gidiyor bu. on dokuz kilometredeyiz. Of. Abi motor çok hızlandı. Bir dakika. Ha ilk de bunu yap demiş, bitmiş arkadaşlar. Bu, bu videomuzda bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi. Bak. Ben bu motoru yeni siyah yapacağım. Hatta beyaz da mı güzel? Yok siyah. iki bin beş yüz. Abartma. Abarttı arkadaşlar. Good luck. Like atma.